Borsa Çapkını kanalımdan herkese merhaba dostlar. Bugün AYDEM Yenilenebilir Enerji'de inceleme videosu çekeceğiz. İnceleme videomuza geçmeden önce S P K uyarı metnince burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Dostlar, bu metni okuyup anladığınızı varsayarak hemen Aydem Enerji'ye geçelim. Evet, AYDEM Enerji Cuma günü eksi bir virgül yetmiş ile yüzde ile düşüşle on dokuz virgül on bir ile kapattı dostlar. Zaten şurada gördüğünüz üzere yatay bir hareketlilik var. E, Mayıs ayından beri e, birçok hissede olduğu gibi endeksle beraber bir yükseliş var. E, güzel bir primlenme var Mayıs ayından itibaren. Ama bir genel görünüme bakalım fiyatın. Çünkü burada Fibonacci geri çekilmesinden dönüşümden burada e, bir e, formasyon çizmiştik. Baktığımız üzere zaten e, en yüksek seviyesi olan e, yirmi dokuz virgül doksan seviyesi ve ardından en dip seviyesi olan on bir virgül sıfır üçten bir dönüşüm çekmiştik Fibonacci. E, sonrasında bakın buradaki fiyat hareketliliklerini zaten görüyorsunuz. Bu da yükselişin Fibonacci yazı, sayı dizisinin üzerine e, hareketliliğini gösterdiğini söylüyor fiyatın. E, baktığımız üzere hemen şurada Fibonacci'mize geri açalım. Hatta geri kapatalım. Şuradaki Fibonacci'de bizim hedef fiyatlarımızdan bahsedelim. Evet, Fibonacci'ye göre zaten bizim ana hedefimiz yirmi dokuz virgül doksan seviyesi. yirmi dokuz virgül doksan seviyesi bizim burada ana hedefimiz. Buradaki geri çekilme yaşandıktan sonra tekrardan bu seviyelere gelmesi beklenir fiyatta. Neden? Çünkü bu fiyatlar her zaman bir önceki gördüğü zirveyi yakalar genellikle ve üzerine çıkar eğer ki sağlam bir şirketse. Baktığımız zaman burada büyük bir düşüş var. yirmi dokuz doksanlardan on bir virgül üçe gelmesi yaklaşık üç katıyla erimiş durumda. Burada bir yaşanan maliyetlenmeli de eğer ki aynı fiyata gelirse yaklaşık üç katı da bir karlılık söz konusu olabilir dostlar. on bir virgül sıfır, on bir on seviyelerinde, on bir virgül sıfır üç seviyelerinde maliyetlenildiği zaman otuz üç seviyelerinde elbette üç katı bir kazanç yaşanmış olabilir. Peki bu yaşanabilir mi? Elbette burada bakın Fibonacci seviyelerinde hareketlilik yaşandığı için yaşanabilir. Şurada Mayıs ayından sonraki fiyat hareketliliğini sizlere göstereyim. Hemen evet, gelmiş fiyat buradan sonra burada bir e, dirençle karşılaşmış. Burada karşılaşan dirençten sonra tekrar düşerken ardından muhtemelen burada e, ortalamalar, evet ortalamaların olduğu yer zaten Fibonacci e, Ichimoku bulutunun içerisinden zaten kendini geri desteğini bulup çıkmış yukarı. Ardından burada tekrardan bir dirençle karşılaşmış. Tekrardan Fibonacci'den destek seviyesinden yakalanmış. Burada bir destek yakalamış. Ardından direnci burada Fibonacci e, direncini kırmış. Sonrasında tekrardan burada bir dirençle karşılaşmış. Geri çekilme yaşamış. Ardından tekrar buradaki direnci, yani şuradaki e, sıfır beş Fibonacci dizisindeki sıfır beşteki yirmi virgül kırk altı, kırk altı direncini bir türlü kıramamış.
bir, iki, üç sefer ve burada da yarım bir deneme var zaten. Burada denemiş. E, nitekim bakın şuradaki hacimdeki şuradaki yükselişlerde e, zaten denemesine karşın burada bir kırılım gerçekleştirememiş ve burada bir yatay bir hareketlilik gözlemlemek mümkün. Burada o zaman e, tekrardan yani pazartesi dört Eylül'de e, kıramadığı direnci ve sonraki iki günde aynı şekilde buradaki dirence yakın yaptığı hareketlerde, ataklarda kıramadığı için burada e, geri çekilmeler olmuş. Zaten nitekim hacimde de geri çekilmeler var ve fiyatta da geri çekilmeler var. Dolayısıyla burada bir e, paralel hareket ettiği için burada bir e, problemli bir durum söz konusu değil. Sağlıklı bir fiyat hareketi. Burada gücünü kaybetmiş. Buradaki direnci kıramadığı için gücünü kaybetmiş. E, gidemediği için de burada elbette destek seviyemiz olan Fibonacci'mize göre on sekiz virgül yirmi dört seviyesine geri çekilme olabilir. on sekiz virgül yirmi dört seviyesi bizim burada kısa vadede destek seviyemiz. Zaten dokuz günlük ortalamanın da altına düşmüş durumda Ichimoku bulutuna göre ve burada geri çekilme yaşadığı zaman on sekiz virgül yirmi dört seviyesine geri çekilmeler yaşanabilir. Bizim destek noktamız buradaki Fibonacci dönüşümdeki Fibonacci'ye göre destek seviyemiz on sekiz virgül yirmi dört, direnç seviyemiz bizim şu anlık yirmi virgül kırk altı. Fakat dediğim gibi bizde hedef büyük. AYDEM Enerji'de hedef büyük. Burada e, Mayıs ayından bu yana e, yaklaşık iki katına kadar bir, e, bir primlenme söz konusu olduysa da burada otuz üçe kadar e, primlenme, otuza kadar bir primlenme bekliyoruz dediğim gibi. Bu da teknik verilere göre zaten görünüyor. Bizim buradaki beklentimiz bu. Zaten bulut da burada kırılım gerçekleşmiş. E, artık pozitif bir şekilde hareketini sürdürüyor. Fakat dediğim gibi bu seviyelere gelebilmesi için burada dokuz günlük ortalamanın üzerine çıkması gerekiyor. Nitekim buradaki e, direnci zorlarken çıkmış fakat üzerinde kalıcı olamamış. Cuma günü dokuz günlük ortalamanın altına düşmüş. E, burada bir trend yakalaması, direnç noktalarının kırılması ve dokuz günlük ortalamanın üzerinde kendini tutup yirmi dokuz doksana otuza yürüyüşünü burada bekleyebiliriz dostlar. Bu da Fibonacci'ye göre. Baktığımız zaman trende burada e, trendin düştüğünü zaten görüyoruz dostlar. Burada nitekim fiyatla beraber hareketlerini zaten sürdürüyor. E, şu anda sıfır noktasına yakın bir seviyede. Sıfır noktasında biliyorsunuz e, maliyetlenme için kullanılıyordu. Sıfırın altı. E, şu anda aşırı satım bölgesinde yakın bir seviyede e, buradaki trende göre, yani aşırı satım bölgesine doğru ilerliyor. Nitekim destek noktasına geldiğinde burada trendde e, düşüş olduğunu gözlemleyeceğiz. Destek seviyesine geldiği zaman dostlar.
Baktığımız zaman R S I'ye, R S I şu anki seviyesi elli dört virgül kırk sekiz, elli dört virgül kırk sekiz ile şu anda orta seviyede. Biliyorsunuz burada da R S I'da da otuz ve yetmiş arasında maliyetlenip elden çıkarma, e, stratejisi burada gerçekleştiriliyordu. E, şu anda elli dört virgül kırk sekiz, nitekim, e, otuz seviyelerine en son Mayıs ayında gelmiş. Burada görüyorsunuz Mayıs aylarında burada, e, otuz seviyelerindeymiş. Ardından maliyetlenen kişiler elbette bu seviyelerde yüksek kazanç, yüksek kar elde etmiş olacaklardır Aydem Enerji'de. Şu anda dediğim gibi fiyat on dokuz on bir, R S I'de o zamanlar fiyat on virgül sıfır bir, on, pardon, on bir virgül sıfır üç, on bir on seviyelerindeyken, e, buradaki stratejiye bağlı kalınmış olursa o zaman şuradaki, e, seviye olan, buradaki ilk direnç noktası olan on beş virgül on yediye zaten geldiklerinde bu stratejiye bağlı olarak kazanım, e, kazanım olacaktı. E, ve sonrasında zaten şu anda on dokuz on bir ile burada maliyetlenmiş olan kişiler iki katına yakın bir kazanç sağlamış durumda Aydem'de. Dediğim gibi bizim ana hedef noktamız yirmi dokuz virgül doksan, otuz seviyesi bizim burada ana, e, hedef noktamız. E, fakat bu yolda, e, ki direnç noktalarını da sizlere belirteyim. Notunu alın dostlar. yirmi dokuz virgül kırk altı bizim direnç noktamız. Bakın burada bir sağlam şekilde duruyor. Burada üç, e, hatta dört, e, denemeden sonra burada bu direnç kırılamamış. Buradaki Fibonacci burada direncinin kırılamadığı için bir üst kanalına geçememiş. Dolayısıyla sıfır beş Fibonacci kanalından sıfır altı yüz on sekiz direncine geçememiş dostlar. Ve şu anda sıfır üç yüz seksen iki sıfır beş bandı arasında kalıyor. on sekiz yirmi dört ile yirmi kırk altı fiyatları arasında hareketliliğini zaten, e, Temmuz sonundan itibaren gösteriyor dostlar. Bu fiyat, bu iki kanal içerisinde, bu iki fiyat arasında on sekiz yirmi dört ve yirmi kırk altı arasında fiyat hareketini sürdürüyor. Dediğim gibi on sekiz yirmi dört bizim destek noktamız, yirmi kırk altı bizim direnç noktamız. Buradaki kırılması gerekiyor. Önemli bir direnç noktası. yirmi iki virgül yetmiş bizim bir sonraki direnç noktamız. yirmi beş virgül seksen altı bizim sonraki, e, direnç noktamız. Ardından yirmi dokuz doksan da bizim ana hedef noktamız ve direnç noktamız dostlar. Bu seviyeler önemli. Bu seviyeler kritik. E, bu seviyelere göre fiyat hareketliliği gözlemleyebiliriz. Tabii al sat tut tavsiyesi vermemekteyiz dostlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bol kazançlar diliyorum.